Bağlı. Her kesimde işte bilemiyorum hani nasıl kullanabilirler, alabilirler mi?
Heh. Ee, kursi, ha, kursiyerler açısından mı?
Tabii kursiyerler açısından kilosu herhalde yüz yirmi midir?
Ee, bunları siz kendiniz mi alıyorsunuz?
Evet.
Onlar kendileri alıyor.
Tabii kendileri, herkes kendi ihtiyacını kendisi alıyor.
He.
Her renkten elimizde bulunması gerekiyor.
Ee, bunu bunu biz alırız. Yani ne diyor?
Halk eğitime bağış.
Temrinlik malzeme mi?
Evet, temizlik malzeme.
Temrinlik malzeme. Şeyden, sosyal güvencesi olmayanlardan adına müracaat edin. Alalım, ortaklaşa kullansınlar.
Sosyal güvencesi olanlar?
Onlar da onlarla paylaşsınlar ya.
Ortak kullanılacak. Ortak kullanılacak.
<laughs> Evet. Ee, biz onlar adına alalım, hep beraber aranızda paylaşın. Onu demek istedim.
Çünkü her renkten olması lazım. O yüzden o fular çiçeği olacak.
Bu ne olacak? Ha, fular çiçeği.
Fular, evet. Kumaşımızın ucunda daha şuradaki
Bunlar gibi işler oluyor onlardan.
Peki, anladım. Ee, yeni şeyler yapıyor musunuz?
daha hep yeni öğreniyorlar. O yüzden yeni şeyler yapacağız.
Hayır, sizin, sizin için açısından soruyorum. Yani yeni şeyler yapabiliyor musunuz?
Tabii tabii.
Çıkartabiliyor musunuz?
Ya zaten ben e, kendim çalışma fırsatı olmuyor. Kursiyerlere yaptırıyorum yeni şeyler ama o da öğrendikten sonra gelişecek.
Evet.
Tabii her yıl yeni şeyler uyguluyoruz.
Evet. Aramızda yaşlı pek kimse yok. Ee, evet. Ama yani annelerinizin veya büyüklerinizin sandıklarında görüyorsunuz değil mi? Ee, o başörtülerin kenarında doğal ipekten iğne oyası. Ha?
Kendimiz yapıyoruz. Çekiyoruz, kendimiz
Kendimiz boyuyoruz,
Heh.
boyuyoruz, kendimiz yapıyoruz.
kendimiz yapıyoruz.
Şimdi e, kendinizin çekmenize ve ip, ipi kendinizin yapmanıza gerek yok.
Evet, öyle yapıyorduk önceden.
O hazır geliyor zaten şimdi. İp hazır geliyor. Biz burada şunu yapmamız lazım. Ee, e, iğne oyamızı bundan yapmamız lazım. Tamam. Amacımız bu. Ee, eğer başarılı olursak yani bunu, bunu bütün Nallıhan'a yaymamız lazım. Nallıhan'dan birisi geldiğinde ipek iğne oyası almak istiyorum dediğinde gerçekten ipek iğne oyası alıp gitmesi lazım. Değil mi? Evet. Ama bunlar da çok güzel. Elinize sağlık. Tabii ki. Tabii ki. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Bir, bunları değerli kılan el emeği. Bunun, bunun şeyi yok, ölçüsü yok. Yani sizin yapmış olduğunuz, e, göstermiş olduğunuz çabanın, e, vermiş olduğunuz emeğin karşılığı yok.
Evet.
Bu yani taraflar arasında. Ama bir de ürünün değerini belirleyen bir de malzemesidir. Şimdi bir ürün eğer suni ipekten veya polyesterden yapılırsa değeri ona göredir.
Doğal ipekli yaptığınızda değeri oluyor. Anlatabildim mi? Yani dolayısıyla tabii ki farklı olacak. Olması da gerekir. Şimdi iki tane ürün. Bir tanesi ne yapıyoruz mesela? En fazla ne yapıyoruz? Diyelim ki bir fular yaptınız. İki tane fular yaptınız. Bir tanesinde e, polyester iplik kullanarak e, çiçeklerini yaptınız. Bir tanesi doğal ipek yaptınız. Şimdi bunu bilen insan, yani mesela bir bayan geldi, meraklı müşteri diye. Dediniz ki arkadaşım bak şu polyester yün oyası, polyester yün oyası bedeli atıyorum beş lira. Bu yüzde yüz doğal ipekten, bu da on lira mesela.
Bence de işimize gider.
Hayır, öyle düşünmeyin. Bakın bu işlerde öyle düşünmeyin. Eğer öyle olsa, tamam mı? Yani o, yani hedef kitleniz önemli burada. Siz burada bu ürünü alıp da pazarda satamazsınız. Bakın orada aşağıda da öyle bir anlayış var, onu kırmanız lazım. Bu pazar ürünü değil. Fabrikalar bunların çok daha ucuza, bundan çok daha güzelini yapıyorlar. Mesele o değil. Bunu isteyen el emeği olduğu için istiyor. Anlatabildim mi? Yani el emeğini bildiği için bunu gelip alıyor. Yoksa şimdi fabrikasyon öyle ürünler var ki değil mi? Siz de görüyorsunuz. Öyle masa örtüleri, öyle sehpa örtüleri var ki. Yani kıyamıyorsunuz, bakın zaten ayırt edemezsiniz. Acaba makine mıdır, el midir? Bu günlük kullanımda. Herkesin evinde vardır. Bizim sizlerin de evinde vardır. Ama bunu ise bunu meraklısı alır. Bu el işi. Onun için kıymetli.
Bir de şey hani kullanıma uygun mu acaba ipek?
Yıkanılabiliyor.
Aslı o.
Yıkanılabiliyor mu?
Fırınlanmış tabii. Tabii.
Ha, tamam.
Bunlar, bunlar zaten yıkanmış.
Fırınlanmış tabii.
Eski hani bizim anneannelerimizin, babaannelerimizin yaptığı şeyler yıkanmıyor ya.
Tabii. İşlemden geçmiş.
İşlemden geçmiyor.
Yok, bu yüz derecede yıkanmış, e, boyanmış.
Geçmiş tabii.
Konya'dan buraya geldim. Oğlum tarih öğretmeni.
He, oğlunla beraber geldiniz yani.
Öğretmen lisesinde. Ha.
Öyle mi? He.
Beyim öldü. Onların yanında kalıyorum kırk senedir.
E, oğlun e, hiç bugüne kadar şey yapmadı mı? Anne bak.
Söyledim de mum dibini ışıtmaz, bağırırsan hatırın kırılır, bağırmazsan öğrenirim dedi.
O öğretemez sana. Yo, doğru.
Ha.
Oğlan öğretemez de ama en azından seni daha önceden kursa yazdırabilirmiş.
İşte yaş geçti diyelim, omuzum gitmedi.
Yok yok, olur mu? Evet.
Ben de inşallah dedim bu sene bir bebeğimiz anaokuluna gider, bir hikaye okuyur baba dedi mi, babaannene bir okuyuversin dedi.
Tamam. Çok iyi.
Ben de bundan inşallah dedim öğreneceğim, bu hikayeleri hep ben okuyacağım, size okutmayacağım dedim.
Tamam. Tamam. İnşallah.
O şeyle geldim.
Çok güzel. İyi yapmışsınız. Siz burada mı burada mıydınız?
İnşallah.
İşte burada kalıyoruz.
İnşallah.
Burada.
Konya'dan buraya geldiniz.
İşte şuraya buraya geldik.
Evet. Çok iyi. Okula hiç gidemediniz.
Bizim günümüzde bizim köyümüzde okul yoktu.
Hı hı.
Buradan gönderdiler şey.
Zorunluluk yoktu kızlara daha doğrusu evet.
Evet, kızlara değil öyle derler.
Çok iyi yapmışsınız. Çok iyi. Ee, teyzeciğim siz?
Biz, ben oğlumu yazmak, kursuna götürmek istedim.
He.
Okumak istedim. Neden telefon edemedim.
Ya.
Kur'an-ı Kerim öğrenmiştim. Kur'an-ı Kerim'in Türkçe açıklamasını okumak için okuma yazma kursuna katıldım.
Hmm.
Amacım bu.
Evet. Şimdi benim rahmetli babaannem de okuma yazma bilmiyordu.
Evet.
Şimdi telefon geldi eve.
Evet.
Zamanında tabii bu uzun yıllar önce.
Tabii.
Telefon geldi.
Evet.
Rahmetli büyük babam da dükkanı var.
Evet.
Şimdi o onu arayacak, arayamıyor.
Tabii geldiği zaman konuşuyorsun.
Evet.
Yani
Numaraları çevirecek ya, çeviremiyor.
Evet, evet.
Ona şöyle bir yöntem bulduk biz yani e, dedik renk renk koyduk mesela. O zaman dört numaralıydı daha yani ilk şu manyetoldan sonrakiler.
Evet, evet, daha azdı. Manyetonlardan sonraki, evet, üç dört numaralarda, evet.
üç dört, dört numarası vardı. Dört tane renk yapıştırdık üzerine. İşte önce sarı, sonra mavi falan.
Evet.
Öyle büyük babamı aradım. Çok iyi yapmışsın bu yani e, bunlar mutlaka e, öğrenmek lazım okuma yazmayı. E, evet.
çok iyi bir şey. Tabii kör kör yaşıyorum. Şimdiye kadar ot gibi yaşam.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'i öğrendim.
Evet.
Çok mutlu oldum ben. Bir de kızım açıklamasını okuyor.
Öğrenirsin. Öğrenecek, öğrenemeyecek bir şey yok. Bunu da öğrenirsin.
O zaman da daha çok iyi oluyor. Yani Türkçe açıklamasını okumak çok iyi bir şey.
Evet. Tabii.
Karar verdim. Ben de buraya geçen sene yazıldım. Hiç olmadı. Bu sene geldim.
Evet, çok iyi.
Yani.
Siz merkezde oturuyorsunuz.
Ben geçen seneden müdürüm bir izin verdi, gidiyordum.
Ee,
Şu okulu açtığı sırada. Beyim hastalandı, kalp krizi geçirdi.
geçmiş olsun.
Dört beş gün gitti, bundan sonra gidemedim.
Bu sene tekrar başladı.
Bu yıl tekrar şimdi
Ama bir şey söyleyeyim. Tabii e, hocamız daha iyi bilir ama e, çok güzel yazı yazmışsınız.
Rabbim gidiyorum, gidiyorum.
Evet, çok güzel yazılmış. Ha, çok güzel. Yani harfleriniz, yazılarınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başından böyle inşallah sonu da güzel olacak.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Evet.
İşte ben tekrar başladım.
Siz Nallıhan'daydınız.
Evet, yirmi sene oldu geleli.
Evet.
Kendimiz orada, ha, evet okulda.
Köyde okuyamadınız.
Köyde okuyamadım. Hani şey, köy yerlerinde erken şey yapamadım.
Evet. Evet. Evet.
Bu sene heveslendik.
Çok iyi. İyi yapmışsınız.
Telefon için dedik. Niye gittiğin zaman okuyamıyorsun?
Tabii, tabii. Tabii.
Telefonları hani işte okuyoruz, biraz şey yapıyoruz ama gidip yaz
Ya hastaneye gitsen poliklinik neresi, acil neresi onu bile okuyamazsın değil mi?
hastaneye gittiğinde diyorsun müdürün odasına git diyorsun. Ama müdürün odası nereye bilmiyorsun ki okur yazarın olmayınca sorup geliyorsun, bu da diyor cahil misin?
Bilemiyorsun. Evet. Doktorun odası neresi? Laboratuvar, laboratuvar neresi? Tabii.
Okuyamadım levhayı dediği zaman o zaman olmuyor işte.
Tabii. Doğru.
Dedim ki bu sene okul açılırsa dedim oğlum bana engel olma, ben okuma yazma kursuna gideceğim dedim.
Tamam. Çok iyi yapmışsınız. Tamam. Siz Nallıhan'a ne kadardır?
Biz Nallıhan'a geleli on beş sene oldu.
on beş sene oldu.
Beyim orman muhafızı memuru.
Hmm.
İşte ben de çok istiyorum. Cahilim işte bilmiyorum.
Çok
Doktora gidiyoruz.
Evet.
Artık kardırmıyoruz.
Zor yani.
Çok zor.
Alışverişe gidersiniz değil mi? Bir ürünü alırsınız
Gidiyorum.
Alışverişi yapıyoruz da işte bunlar kurtulamıyoruz.
üstünü okuyamazsınız. Hayır hayır. Mesela marketten bir şey alır üstünü okuyamazsın.
Üstünü hiç okumuyoruz.
Yani bilmiyorsun.
Bilmiyoruz işte.
Bilmiyoruz.
Evet.
Okuyamazsın.
Cahillik kör gibi aynı. Çok zor.
Evet, evet.
Da çok istedik okumaya.
Çok iyi yapmışsınız.
Çok istiyorum. Allah'ım dua ediyorum işte.
Çok iyi. Evet.
İnşallah.
Okuyun diyorum.
İnşallah öğrenirler.
Ha, öğrenirler.
Başladınız demek öğrendiniz demek.
İnşallah Allah'ım
Eğer tabii bir manifeler olmaz, bir aksaklık olmaz, devam ederseniz Kesinlikle
İnşallah, inşallah.
Çok şükür devam ederiz.
öğrenecekler. İnşallah.
Aksaklık etmeyiz. Hani Allah'tan zarar gelmez.
İnşallah. Siz nerelerdesin ablamız?
Ben dokuz senedir demedim anlamda.
Dokuz. Önce köydeydiniz.
Köydeydik. Biz de evi koymadı bizi okula ikimiz kardeşimle ikimizi.
Öğrenemediniz.
Babam da sarı eve geldi. Sarı yer değişti büyük diye almadı benim müdür.
Ha.
Toplayacak geldim. Şimdi çocuklarımı okutmak için ben kocam yanına.
Evet. Evet, iyi.
O yüzden.
Okuyan çocuğunuz ya da torununuz var mı? Böyle ilkokulda filan.
Var, benim kızım ikiye gidiyor.
İkiye gidiyor. Tam şey, haberleri olsun.
Evet.
O orada sizin kursa gidiyordu, çok memnunuz.
Kızım Kur'an kursunda var böyle benim gibi birkaç sene şeydi ama söyledim gelin dedim hem oranın nüfus olmuş olur dedim.
Evet. Onu şeye de söyleyelim o zaman. Ee, Kur'an kurslarındaki şey, e, kurs yönetici var bir bayan.
He. Orası kapandı herhalde.
Yo, yeniden açıyorlar herhalde.
Şurada oku diyorlar değil mi?
Hacı Bey Camii.
Camide
Hacı
Müftü Bey'e
okuyor.
Bey'de vardı, kapandıydı herhalde.
Camide
Tekrar açılırsa tamam.
e, Müftü Bey'e bir söyleyelim onu.
Bu sene iki senedir açılıyor orası.
Evet. Tamam.
Yalnız ben aşağıda çalışıyorum, buradan buraya iki metre büyük.
Dedim gelin ben oraya gidiyorum gidelim dedim ama bana gülüverdiler bu yaştan
Nerede çalışıyorsunuz?
Aşağıda.
sonra dedi.
Aşağıda bezde çalışıyorum.
He, o da.
Olsun, bu da öğrenecek.
Sabahtan buraya çalışıyorum, ondan sonra
Bu, bu daha önemli.
Bu öğrenecek.
buraya geliyorum.
Şimdi Kur'an kursuna okuyor camide.
Peki e, yani ben size e, nasıl yardımcı olabilirim? Başka bir şekilde ben size bir yardımcı olayım. Ne yapabilirim? Ne ihtiyacınız var?
Sen bilirsin.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Biz sadece okuyan yazan
Tamam, o ayrı. Onu zaten halledeceğiz de. İnşallah.
Sen bilirsin kardeşim, sen bilirsin.
Peki.
başka bir şey istemiyoruz.
Tamam. iki, dört, altı, yedi kişisiniz.
Çok sağ olun.
Her
sekiz kişi olacak.
evet.
Tamam.
Yani inşallah katılalım.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi bakanlık zaten genelde kitaplarını
Sen bir.
Hocamız çok
Bakalım ben
yaptırdı.
destek veriyor hocamız.
bir kişi taparım da getireyim buraya.
Defterlerini verdi, çantalarını verdi. Kalemini, silgisini, her şeyini biz karşılıyoruz. Kırtasiye olarak, kitap, defter olarak, çanta olarak her şeylerini
Karşılıyoruz. Evet.
Şimdilik bir ihtiyacımız yok.
karşılıyoruz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Tamam.
Özel ihtiyaçları olursa.
Peki. Yine de ben bir, bir bakayım. Çünkü ben mutlu oldum, memnun oldum e, geldiğiniz için.
Çok sağ olun.
Sen bizi araştırdın, soruşturdun, biz de memnun kaldık.
Evet, evet.
Çok sağ ol.
Peki, kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Hepinize. İnşallah.